Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüyle beraberiz ve bu bölümümüzde klandaki kankilerimizin destelerini kopyalayacağız. Bu arada Dit Kiss TR 3000 kupaya çıkmış, 3017 kupaya çıkmış. Kendisini tebrik ediyorum. Buz büyücülü bir destesi var. Benim desteme hafif benzer bir destesi var. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Başarıların devamını diliyorum. İnşallah daha yüksek kupalara çıkar. Şimdi bakalım rastgele birinin destesini kopyalayalım. Ulan bu da buz büyücüsü çıktı be. Şöyle hemen hoppa, Bahadır Reis'in destesini kopyalayalım. Yani inşallah bu desteği kullanabilirim. Bakalım hayırlısı ya, kullanamasak da canımız sağ olsun. Evet, 2126 kupadan Phil Champs 12, normalde Phil Champs 12 12 12 diye okunuyor arkadaşlar. Sanırsam 12. Evet, sikirbaz geldi arkadaşlar oradan. Şimdi alev topumuz var, barbarlarımız var, dondurmamız var, minion sürümüz var, cart var, curt var, hepsi var maşallah maşallah. Evet, ön taraftan bir şey gelecek. Bir şey gelemedim. Oho, asker gelmiyor ki abi. Balon gelmedi. Oha. Bu arada rakip 9. seviyemiş. Onu belirteyim. Ulan hadi lan, böyle bir combo yapacağım. Hadi bakalım. Dın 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 dın. Oo. Ben böyle bir troll görmedim abi. Ben böyle bir troll görmedim. Harbiden diyorum, böyle bir troll görmedim ben. Ulan git lan. Ulan git lan. Abi kulenin canını hayvan gibi indirdi be. Ne öyle geldin, aklımızı aldın be. Abi adam tehlikeli ya valla. 9. seviye bir rakibimiz var. Ulan bugün de sürekli bizden yukarıda adamlar denk geliyor be. Şimdi bu adamın ateş topu var. Ateş topu var. Adamın ateş topu bize bayağı vuruyor be. Şimdi 5-10 olur. Büyük ihtimalle 5-10 olur. Evet, çok güzel. Hadi don don be. Ah be. Ulan ah be. Yalnız bizim eleman bununla nasıl oynuyormuş be.
Ne oldu lan? Ya bak işte bak, adamı sinir etme. Zaten kaybediyoruz ya. Hay internet gibi ya. Bak ya. Vallahi bak ya. Vallahi bak ya. Bak gene sihirbazı ıskaladık be. O da dondurma attı. Çok güzel. Aferin sana. Aferin sana. Bir de gül, bir de gül, bir de gül. Bir de gül. Neyse ya aman. Vallahi orduyu hiç beğenmedim ya. Hiç beğenmedim. Gerçekten hiç beğenmedim orduyu. Yani. Bak bir de gülüyor ya. Vallahi ben bu adamları anlamıyorum ya. Harbiden anlamıyorum ya. Ulan zaten benden yükseksin. Askerlerine bak, hayvan gibi askerlerim var. Bakayım askerlerine. Bunun askerleri nasılmış acaba? Bunun askerleri nasılmış? 6. seviye. Bizim 4. seviye. 6. seviye bizim 5. seviye. Yani bir tanesi hariç benim üst seviyedeki hesabım gibi. Neyse bir dakika, şimdi daha düzgün bir deste kopyalayalım inşallah. Aşağıda mobil meraklısının destesini kopyalayalım artık, bir kere gördük. Vallahi var ya, kupa kasan bütün adamlar varken gidiyoruz aşağıdakilerin destelerini kopyalıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu klana alım için sadece cumartesi günleri, yani cumartesi günleri temizlik yapıyoruz. Bu temizlikten sonra arkadaşlar klana alım yapıyoruz, yani onu söyleyeyim. O şekilde alım oluyor. 8-10 olsun. Oo, oh, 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 oh. Bir de bunun şimdi zehiri vardır ki. Bir de bunun zehiri vardır ki. <clears throat> Tam bomba. Neyse bir dakika ama arkasından bir şey gelecek mi o önemli. Abi vuramadık ya. Ulan böyle bir troll var mı ya? Aha Valkür geldi. O ne lan, buz büyücüsü mü? O artık ya. Oha ya. Ulan. Ulan sen ne değişik bir kardeşmişsin. Aha vuruyoruz lan. Kuleyi bayağı... He? Aha. Haha. İndirdik vallahi indirdik. Vallahi indirdik. Birinci kuleyi aldık. Birinci kuleyi aldık abi, ben bilmem. Bir tane aldık kule. Şimdi bu adam komboyla geldiği için arkadaşlar alev topunu bekletmemiz lazım. Alev topunu güzelce bekletelim ki başımız belaya kaçmasın. O ne lan? Evet. Ya kardeş sen de değişik bir kardeşmişsin ya. Vallahi adam götürdü ya.
Şimdi çok güzel. Aha lan. Lan. Oy, kargaşayı kes. Ah, yanlış yere koyduk. Yanlış yere koyduk abi. İki tane vur be. Bir. İki, çok güzel. Vallahi bir şey değil mi? Aha gitti be. Gitti be. Gitti be. Gitti be. Ulan ya. Ulan ya. Ulan ya. Ah be. Vallahi bir iki vursaydı o buz büyücüsü işi bozdu ya. Bugün var bir mallık ya bende. Bugün bende bir mallık var ama bakalım ya. İnşallah bunu atlatacağız. Şu savaş, evet, bu savaş dönüm noktamız oluyor arkadaşlar. Bakalım Kraliyet Devri bir deste denk geldi. Bu savaş dönüm noktamız artık, tamam, hadi. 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 2142 kupadan birisi geldi. Hadi bakalım bugünkü mağlubiyetimizi burada sonlandıralım artık. Artık sonlandıralım yani. İki videodur gerçekten olmuyor. 8. seviye Kraliyet devi. Aa, bende varmış. Lan ben de diyorum ne oluyor? <laughs> O ne lan? Normal dev mi? Çok güzel. Vurdurma, vurdurma, vurdurma. 5, tamam, bekleyelim. Acık, acık. İksir de olsun. O ne lan? Tamam, sen ondan devam et. Böyle saçma sapan bir hareketle. Şimdi orayı 1600'e kadar düşürdük. Şimdi canlar. Hayır! Bomba kulesini oraya koyduk ki hasar yemeyek diye. Ne hasar yedik be.
Tamam. Neyse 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 neyse. Ulan vurma be, vurma be. Neyse neyse neyse. İyi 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 iyi. İyiydi bu, iyi. İyi döndürmedik. Hehe. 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 Evet canlar cigerler. Buyurun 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 buyurun. Alev topumuz var arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde artık ilerliyoruz. Alev topu var değil mi lan? Yok herhalde. Ana bir dakika. Evet ya şükür Allah Allah. Allah Allah. Hadi bir tane daha kopyalayalım. Artı 37. Hadi bir tane daha kopyalayalım. Gengişhan. Oo. Oo, bir golem de bizden. Bir golem de bizden. Bir golem destesi bizden arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bildiğim bir golem destesi, denediğim bir golem destesi. Yine kopyalama videolarından bir tanesini arkadaşlar. Mutlaka görmüşsünüzdür bu desteği. Fena bir deste değil ama dediğim gibi birazcık ağır bir deste olması bizim belimizi tabii ki de büküyor arkadaşlar. Evet tamam. Öyle mükemmel ultra bir hasar yemedik arkadaşlar. O sebepten ötürü <clears throat> iyiyiz diyebiliriz. İkinci toplayıcı da koymak istiyorum. Neden ise. Şimdilik atağı değil de acık şu ikisi toplayıcılarını halledeyim. Ondan sonra hemen bizim ufaklıkları yapacağız arkadaşlar.
Buraya bir şey gelirse diye düşünmüştüm ki tam da öyle oldu. Evet, çok güzel. Çok güzel. Şu an domuz binicisi gelecek mi bakalım. Onu bekliyorum. Evet, golemi attık arkadaşlar artık. Artık attık yani. Şöyle bir. Şöyle. Uuu. 600 300. <laughs> O ne lan? Hayır. Evet. Kazandık. Evet arkadaşlar, bu savaşımızı kazanıyoruz. 2 galibiyet 2 mağlubiyetle bölümden ayrılmış bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.